Selamünaleyküm millet. Günaydın. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Güvercinada'da tekne turuna katılacağız. Yepyeni güzel bir bölümle karşınızdayız yani. Gördüğünüz gibi teknelerimiz de burada. Bir Malatyalı nasıl gezer? Onu öğreteceğiz. Takip etmeye devam edin. Teknemize de geldik. Merhabalar.
Tamam.
Nedir abi bu?
Yemek pişirir.
Teşekkür ederiz.
Saat onda geliyorsun abi.
Bu kim lan? Jack Sparrow mu? İstikamet neresi Sayın Kaptan?
İstikamet o şu anda göstermiyor.
Göstermiyor.
Evet, Milli Park Soğuk Su Koyu.
Milli Park Soğuk Su Koyu. Evet, şimdi Soğuk Su Koyu'ndayız. Ee, Malatya'da çimmeyi bıraktık artık böyle. Ülkemizin efsane koylarında çimiyoruz. Suyun berraklığını birazdan size göstereceğim. Bu şekilde birkaç koy daha gezeceğiz. E, hadi o zaman durmayın çimmeye. Faruk geliyor. Faruk. <laughs> Hadi Faruk. Aslan Faruk. Allahu Ekber. Faruk öldü.
Su harbiden mükemmel. Soğuk su kanyonu. Amanın. Soğuk su koyu. Adını bu soğuk sudan alıyor herhalde. Yaklaşık bir saat kadar burada e, vakit geçireceğiz. Sonra diğer koylara gideceğiz. Evet, şimdi de Karasu Parkı'ndayız. Ee, burada da deniz çok güzel. Akvaryum gibi dedikleri bu olsa gerek.
Evet sayın misafirlerimiz, süratli bir e, savaş gemisi geçti.
Aha.
Onun dalgası gelebilir. Eğer sahil tarafındaysanız çocuklarınızı lütfen sahil tarafına alın. Teknenin arkasında merdivenlerin oradaysanız da teknenin üstüne çıkarsanız, yani tekneye gelirseniz seviniriz. Teşekkürler.
Savaş gemisi geçmiş de dalgası boğmasın sizi diyor. Evet, şimdi son koyumuz olan e, mola verdiğimiz Kabaklı koyundayız. Buranın derinliği biraz daha fazla. Yine efsane bir görüntü var tabii ki. Şöyle göstereyim. Tekne turumuz sonunda bitti. Paraya ayak basmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Teşekkür ederim. Nasıldı? Tur nasıldı? Ha?
İyiydi.
Beğendin mi? Bir daha ben bir daha gelmem. Ben daha <laughs> gelmem. Yeter. Değil mi? Son tekne turumuzu da ilk ve sondu galiba. Yapmış olduk. Yeni bölümde görüşürüz.